Minişler piknikte.
Ay burası ne kadar güzel bir piknik yeriymiş böyle. Şu örtüyü sereyim bari. Çocuklar hadi gelin, ben örtüyü seriyorum. Ay of biraz zor oldu ama tamam. Hadi çocuklar gelin bakalım.
Geldik anniş.
Babanız nerede?
Arabada. Evet, arabada.
Hmm, piknik sepetini getiriyordur. Acıktınız mı?
Hem de nasıl kurt gibi acıktım.
Hmm.
Ah, geldim.
Hadi bakalım yiyecekleri çıkartalım.
Tamam.
Ekmek vardı, yumurta vardı. Çıkartalım yavaş yavaş madem acıktınız.
Anne,
Evet tatlım.
siz yemekleri hazırlarken biz de birazcık manzarayı izleyelim mi?
Tabii ki manzara gerçekten muhteşem.
Hı, teşekkürler. Hadi gel, hadi gelin ablalarım.
Hadi canım biz de şu yiyecekleri çıkartalım. İnşallah bir şey unutmamışızdır.
Ah, evet, inşallah. Hı. Ah,
Hmm, harika görünüyorlar gerçekten.
aynen öyle.
Evet, sebzelerimiz de burada. Pastalar, yumurtalar.
Kurabiyelerimiz.
Hey, bir şey unutmuşuz sanki.
Tuz nerede?
Eyvah! Ben sana koy demiştim, koymadın mı?
Şey, galiba o zaman cep telefonumu almakla uğraşıyordum.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Hiç güzel olmaz ki.
Bilmiyorum.
Eyvah!
E, biz de gidemeyiz.
Çocuklardan birine söyleyelim, hemen çabucak gidip alsın.
Tamam. Çocuklar. Ah, geliyoruz baba. Ops. Hayırdır? No, ne oldu? Tuzu evde unutmuşuz.
Evet çocuklar, evde unutmuşuz. Ne olacak şimdi?
Ben gitmem. Ben de gitmem.
Kim gidecek o zaman?
Ben giderim.
George. Tatlı çocuğum benim.
Ama size bir şartım var.
Nedir?
Ben gidince şu güzel pastalardan, bu çöreklerden, bu sebzelerden yemeyeceksiniz. Bir lokma bile.
Hiç mi?
Evet, aynen öyle abla. Hiç.
Bir ısırık bile mi?
Aynen öyle.
Peki George, söz yemeyiz.
Hah, harika. O zaman ben gidiyorum.
Hadi çabuk git gel.
Tamam.
Ben de şu sepeti kaldırayım. Şuraya saklanayım, bakayım sözlerini tutacaklar mı? İyice saklanayım. Tamam.
Hı, ne yapalım? Artık böyle duracağız.
Hadi biraz oynayın isterseniz çocuklar.
Evet, hadi gel.
Hadi canım, biz de biraz oturup doğanın keyfini çıkaralım. Şöyle uzanalım. Hmm.
Bugün çok güzel bir hava var. Aynen öyle. Çık çık. Aa, şurada bir ses var. Aa, şurada bembeyaz bir şey var. Çık çık çık. Aa, tavşan. Aa, <laughs> bunun adı ne acaba? Senin adın ne? Çık bang bang. Aa, ismi yok sanırım. Hmm, ismi ne olsun? Hmm, Kartopu. Evet. Tamam. İsmin Kartopu artık. Çok tatlı bu. Evet, çok da beyaz. Tüyleri yumuşacık. Gözleri kıpkırmızı. Çok güzel. Hmm. Hmm.
Çocuklar. Hmm, amma da uyumuşuz.
Ne oldu anne?
Kardeşinizi merak ettim. Acaba nerede kaldı?
Hmm, bilmiyoruz. Anne bak, yeni bir arkadaş edindik. <clears throat> Bak bak.
Hmm, merhaba. Senin adın ne?
Bak bak.
Bang Bang mi?
Aa, şey, ismini Kartopu koyduk.
Hmm, çok güzelmiş. Memnun oldum Kartopu.
Memnun oldum.
Ee, ne durumdasınız çocuklar?
Anne, şu an sizi bile yiyebiliriz.
Ah yazık. Hadi oturun biraz bekleyelim. Şimdi gelir George. Hadi arkadaşınız tavşancık da gelsin.
Hı hı.
Ona da havuç var.
Ona da havuç veririz.
<laughs>
Bye bye. İki dakika sonra.
Ay hala gelen giden yok. Ay açlıktan bayılacağım.
Hoşça kal dünya.
İki saat sonra.
İki dakika sonra.
Anne bir lokma alayım lütfen.
Ay ben de ya Allah'ım.
E ne yapalım? Azıcık yiyin hadi, açlıktan bayılacak değiliz ya burada. Hmm.
Gitmiyorum işte. Tuz almaya gitmiyorum.
Ne?
Ne?
Sen burada mıydın bütün bu zaman boyunca?
Ay aynen George.
Ne yani, sözümüzü tutup tutmayacağımızı görmek için o kadar saattir burada mı bekliyorsun?
Aynen.
Evet burada bekliyorum tabii ki, ne sandınız? Hıh, biliyordum yiyeceğinizi zaten. Hiç de bile gitmiyorum tuz almaya.
George, biz sözümüzde dururuz ama bu kadar saat içinde neden gelmedin? Biz seni beklerdik.
Hepinize küstüm ben.
George, o kadar zamandır burada bekliyorsun kardeşim. Tabii ki de yiyeceğiz. Açlıktan ölelim mi yani?
Hmm, sanırım ben bayılıyorum. Heh.
İkinci bayılışı oldu.
Bu piknik de böyle sona erer artık.
Ay, ne yapalım, evdeyiz artık.
Teşekkürler George.
Aynen. Anne, baba. Ne oldu kızım?
Evet.
Şey, kartopu bizle gelebilir mi?
Eh, gelsin bari, ne yapalım? İstiyorsa tabii.
İstiyor musun kartopu? Ben, ben,
Hadi o zaman herkes eve. Hadi toplanalım.
Hı, tamam.
Bu sepet neredeydi? Ah, parktaymış.
Hoşça kal güzel orman. Başka bir gün artık. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.